Videoyu kız arkadaşım editliyor. Ben önce halı sahaya, oradan da hamama gidiyorum.
Bağırma lan milletin içinde!
O gün geldi.
Kur'an kursuna hoş geldiniz.
İlk olarak, ilk olarak, çan, ilk olarak çan...
Konuş artık.
Arkadaşlar hazırlanma videoları falan çekmediğim için biraz yabancıyım. Ama bir şeyler yapacağız. İlk olarak çantamı hazırlayalım. Halı sahaların olmazsa olmazı forma. Benimkiler geçen hafta kirli de kalmış. O yüzden
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
<laughs> iş görür. Bugün yıkanacak bu forma. Aldım bunu, çantaya koyduk.
Hayat gülünce çok güzel, o kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir
Sıracalar Çarşısı.
Kız arkadaşım beni aradı ve bu videoyu çektiğimden haberi yok. Hissetmiş olabilir. Aşkım, video çekiyorum.
Başkanım nasılsın?
Tamam, ben seni almaya geleceğim. Gelirken de sana bir sürprizim var.
Tamam da çok e, erken gelme diyecektim. Kaç dakika sürüyor buraya kadar?
Bilmiyorum. Kaçta geleyim?
Senin buraya gelmen ne kadar sürüyor?
Bilmiyorum. Alacağım sürprizden haberi yok arkadaşlar. Ona bir çiçek almayı düşünüyorum. Çiçek ve çikolata alacağım. Şimdi şöyle ki halı sahayı her hafta yapıyoruz. Onda sıkıntı yok ama hamam için çok heyecanlıyım. Bizim çocukları aradım, dedim ki çiğ köfte, büyük şu reklam filmlerinde olan üzümlerden iki renk, siyah ve kırmızı üzüm, mük mük üzüm gömeceğiz. Ve herkesin beklediği o an, nerede benim kameram? Ve karşınızda Transformers. Evet, biliyorsunuz, bilmeyenler varsa da ben maçlarımı kayıt alıp YouTube kanalıma atıyorum. Ona da buradan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiniz mi beğenmediniz mi bilmiyorum. Part ikisi gelecek derseniz çok riskli. <laughs>